Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Bugün oyun olarak Minecraft seçtim arkadaşlar. Niye Minecraft ben de bilmiyorum. İçim ufkum açılıyor bu oyunda. Neyse. Hadi bakalım. Elektrım. Neyse arkadaşlar, ben biraz kafayı sıyırdım son günlerdir. Okulda geldi üstüne. Ben iyice kafayı sıyırdım. Böyle indirinli oluyorum. Neyse arkadaşlar. Şeye girecektim de ne girsek ki? Nereye girelim? Bence bir şey girmeyelim. Yeni video kuralım. Yeni şey kuralım. Dünya kuralım. Video yazalım. Nerede o? Tamam. Survivor Eons. Show coordinates, koordinatları açalım. Hileleri aktif olacak. Evet. Keep inventory açalım. Shader'ı da açalım. Güzel gözüküyor. Severiz, yeriz. Girelim, bekleyelim. Hemen gelişim tak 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 yapalım. Hadi gidelim artık. Ben direkt madenlere ineceğim. <clears throat> Arkadaşlar bir gün gelirse kuzenlerimle video şeye gireceğiz. Ondan önce bir tane tıkla aslında girecektim de dedim girmeyeyim, ben onlardan önce kasılırsam şimdi ağlarlar dedim. Dedim yok yapmayayım. Neyse. Arkadaşlar ona da girmemizi isterseniz şöyle arkadaşlar kavga yapıyoruz son günler. Mesela savaş yapmıştık oyuna ilk açtığımızda. Ben bayağı geliştim. Aslında ben de girmek istemiyordum çünkü yani girmek istemiyordum çünkü bilgilerim gözükecekti. Yani bizim özel bir hazinemiz var. Orada saklıyoruz. O gözükecekti. Ben onu gözetimine almak istemiyorum. Onun korkusunu alamam. Neyse. Arkadaşlar adada doğduk ama video için artık kurduk. Ne yapalım? Gireceğiz şimdi. Ve bu aralar çiçek bulabilirler. Bakın burada çiçek var. Evet. Evet arkadaşlar, adada doğmamışız. Adada doğmuşuz arkadaşlar. Aha bu ne? Hava kabarcığı var işte bu adamın. Kesin orada bir şey yokmuş arkadaşlar. Ne oluyor lan? Kaç koş koş. Arkadaşlar benim bir tane serverım var. Sildim.
Yandık arkadaşlar. Yandık arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Çakıl nereden buldum onu bilmiyorum. Koş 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 koş. Oo, anam anam çıkamıyorum. Bu ne? Ana! Videonun kesin. Böyle şansım ben. Ne yapacağım ben? Ben kumu zor kırıyorum. Abo, biz yandık. Aga biz yandık. Yuh. Madenci yorgunluğu 3 kaç dakika görüyorsun sen. Bu ne ya? Neyse, hayatta kalmamız lazım. O zaman hemen hayatta kalma kitimi çıkartıyorum. Kürek ve bu. Şimdi bunu yarım saat kıracağım. Tabii ki öyle bir şey yapar mıyım? Hayır, yapmam tabii ki de. Koş kaç kaç. Aha, orada ne var lan? Bir şey var. Ölür müyüz? Allah bilir. Sakın hayır. Oo, fakir Türkiye'nin aklıma geldi. Galiba kusursuz. Evet, kusursuz çıkıyor. Hadi bismillah ki. Bismillah demedik. Dedik yani öyle bismillah demedik. Şimdi hesaplayalım nereden geleceğimizi. Şuradan koş. Elmas çıktı. Elmas çıktı. Elmas çıktı. O pencereden kaçmak hiç nereden aklıma geldi hiçbir fikrim yok. Oh tamam. Tamam tamam tamam, kurtardık. Kurtardık eli kurtardık. Oo, ne oluyorsun? Aa, ada var, ada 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 ada. Ağaç da var, ağaç da var. Öf tamam, demir yok denizde. Nedir? Neyse. Buna da şükür be. O ne aşağıda artık gitmeyeceğim denize. <laughs> Girmek istemiyorum. Ama madenci arkada var. Yeter ya, bu ne? Ulan milletin şanssızlığına köy bile çıkmaz. Benim o yarı şanslı yarı şanssız şansıma <sighs> gardiyan mekanı çıkar. Nasıl kıracağım ben bunu? Ne kadar kaldı? 2 dakika. 2 dakikaya bir tane kırarsın herhalde. Bakalım bunu deneyimleyelim.
Bu anca yarım saat. Evet olacak bize, ne bak. Bak orada buz biyomu var. Ada var yine. Buradaki odunları sömürelim. Ve bu koyunu ben bu koyunu öldürür müyüm? Ya hak. Geber geber geber. Ya bu akşam buraya gel. Anneni gelsene. Neredesin ya? Ben senin anneni öldürdüm, farkındasın değil mi? Gel sen benim yol arkadaşım olacaksın. Hayır, orada kendini kurtardı. Gel buraya. Öf, bir dakika. Gel buraya. M. Magic geliyorsun ben. Magic sen ot ye. Ne kadar ot yiyorsun ya? Yuh, büyüyecek artık, yeter. Gel buraya. Nerede o? Da tekne yok. Tekneye sona koymuş olmayı. Ana, ana. Vallahi billahi de aha demiş. Şimdi o benim yol arkadaşım var. O orada. Alalım. Hayvanlar tekne oturunca çıkmaması gerçekten ayrı bir şey ha. Şaşırıyorum. Hala ot yiyorsun. Anneni öldürdüm, anneni. Alo. Senin kafan basıyor mu? Basmıyor mu? Bunu evet kabul ediyorum. Sonunda. Bitiyor. Bitti. Sonunda sonunda sonunda. Balta yapmalıyım. Ha, baltaya sanki hayatımda ilk kez çok özel bir an benim için benim. <laughs> Direkt bunları yapacağım. Ya işte onu ben boşa çözmedim. Güzel. Yararlandık. Ha şunlarda demir yapılıyormuş. Ay yapayım 3 tane daha. Ha kova da yaptım. Maşallah her şeyi yaptım ben. Arkadaşlar oyun bitmiştir. Selam. <laughs> Hadi görüşürüz. Şunu alalım. Mis gibi. Baltamızı azıcık da odun toplayalım. Sonra yola çıkalım. Ama yola çıkmadan önce ben acıkacağım belki. Kayrama çiziyor.
Odaya geliyor. Tamam arkadaşlar, kara gitmiş bulunmaktadır. Biz artık oyuna devam ediyoruz. Geber geber geber. Oha 3 et çıktı. Oh bereketli. Bakayım, yemişim ben bunu. Oğlum siz ne ara doğuyorsunuz ya? Bak almak mı istiyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Sen de geber. Yemeğimi çıkartacağım ben birazdan. Ha sen yerim yoldaş arkadaşım. Sana kimse götürmeyecek yani. Tamam. Ne yapıyorsun? Oğlum siz yine mi geliyorsunuz ya? Geber geber. Ulan senden deri çıkartalım. Yok. Ma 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 ma. Ağaçları geri dikelim. Öldüreyim. Bence öldüreyim, hak ediyorlar. Evet tamam, bırakıyorum. Tamam, bu geceyi böyle geçirek. Nasıl geceyi geçirmemize bile gerek yok. Şurada 2 dakika yatak yapabiliyorum. Evet yatalım. Senin yanında uyuyacağım bugün. Sana alıştım. Boş. Hadi şu iki tanesi pişsin. Uyuyalım. Sonra işi alırız. Elimizden kopartırız. Lan. Hoş. Hemen hemen. Medir hala. Anneni öldürdüm annen. Neyse ben bunu getirtmeyeyim. Bu büyüyünce psikolojik baskı uygularım. Evet doğru söylüyorum bence.
Acıktık acıktık ya. Yemek ye azıcık. Acıktık. Acıktık. 4 zümrütümüz var. Evet, bir elmasımız var. 3 tane derimiz var. Oğlum oyun başından böyle gelişmemiz bence çok büyük bir mucize sence? Hı hı. Ben sana toprak verim. Dur bekle. Çimen değil. Aslında varmış da neyse. Tamam, sen yiyebilirsin. Ben sana bir şey demedim. Yes. Anam ikisi de gitti. Vay vay vay. Vay vay vay. Hemen şu ateşleri dört günde pişir. Ben biraz daha aç kırayım. Evet bence de. Senin adın kara koyun olmasın. Yok. Ne olsun senin adın? Senin adın Karayün. Evet, Karayün adın senin. Ne millet hep başka isimler koyuyorlar. Benimki de biraz yaratıcılık yani. Ne diyeyim ben de. Belki bir değişik bir şey. Sen karışma büyüklerin işine. 90 etmez. Azıcık daha kömür yapacağım. Ama dur bakayım o pişmiş mi? Söndü. Aa, dördü de pişmiş. Okey, o zaman çıtımızı da çıkarmayak. Şunları toplayayım. Hadi bakalım. Seninle gidiyoruz. Karayün. Karayün de biraz böyle saçma isim oldu ama olsun, dursun yani. Güzel isim gibi geldi. Neyse. Hadi Karayün, gidiyoruz. Bu yolculuk zorlu olacak ama ilk önce burayı atlatacağız. Evet. Seni nasıl hızlandı keşif. Ama hızlanmak iyidir. Dur lan, beklesene. Sen git bir tane. Git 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 git. Gel buraya, gel buraya. Hayır, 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 hayır. Gel buraya. Aa, tamam. Alın. Gidiyoruz Karayün. Ufuklara doğru. Yanındaki adam mı? Ona mı gidelim? He, mağarası da varmış, ona gidelim. Tamam, burada yaşam kurarız o zaman.
Bak arı kovan da var. Yiyecek sıkıntısı da çıkmıyor. Aa. Ulan ne güzel ada seçtin Karayün, sen helal olsun. Karayün. Ay Karayün. Karayün. Seni buradan nasıl çıkaracağız? Karayün seni çıkartamaz buradan. Maalesef Karayün. Karayün. Karayün'ü çıkarmam lazım. Neyse çıkaracağım seni. Abim olur diyor kardeşim. Hadi çık çık çık. Hadi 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 çık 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 çık. Sen de git bak. Karım yemin ederim ben siz bir şey yapamazsın. Bekle. Benden kurtulamazsın Karayün. Sen en sevdiğim dostum olacaksın. Çünkü benim başka dostum yok. Aa arı. Kapı çaldı. <gasps> Karayün. Buradan gitmemiz lazım. Arkadaşlar neyse biz ikinci bölümde devam edelim. Hadi görüşürüz.